BEŞTE BEŞ projemizle ilgili bu hafta pazar günü canlı yayınlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilindiği üzere BEŞTE BEŞ projesi Döşemealtı'nın dağ köylerinde yapmayı planladığımız pandemi sonrası köyde yaşayanların kadın, erkek, çocuk, yaşlıların yaşadığı psikososyal sorunlara yönelik eğlendirici, bilgilendirici çalışmalardı. Ancak Antalya'da yaşanan vaka sayılarındaki artmadan kaynaklı olarak biz bir B planı oluşturmak durumunda kaldık. Karaveliler Köyü'nde yaptığımız birebir grup çalışmaları köy kahvesindeki bilgilendirmelerin arkasından teknolojinin dijital hayatında kolaylıklarını projemize entegre ederek B planımızı geçen hafta hayata geçirdik. Stüdyo ortamında dernek yönetimi ve gönüllüleri ile birlikte çalışmalarımızı gerçekleştirerek başta planladığımız 5 köy olmak üzere Türkiye'nin bütün köylerine, dünyanın her tarafına sosyal medya araçlarını, YouTube kanalımızı kullanarak ulaşmaya çalıştık. Geçen hafta bize dönüşler çok iyi oldu. Yaptığımız bilgilendirmeler, kadın hakları ile ilgili videomuz, görme engelli avukatımız Rahim Ezgi'nin çalışmaları, sosyolog Özlem Önder'in, tiyatrocu Özgür Bal ve Rabia Güllü'nün yaptığı katkılarla bir farkındalık çalışması gerçekleştirdik. Bu hafta da söz verdiğimiz gibi B planımızı uygulamaya devam ediyoruz. Stüdyoda canlı yayınla 5'te 5 projemizle ilgili taahhüt ettiğimiz bütün çalışmaları yaparak siz köylülere ulaşmanın her yolunu denemek istiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi köylü milletin efendisidir. Biz de bu minvalde çalışmalarımızı kırsaldan başlatarak köylülerimize şehirde uygulanan gelenek modern eğitimle birlikte onların yaşadığı geleneksel ortamda bilgilendirmeleri yapmaya devam edeceğiz. Kadın hakları, çocuk hakları, insan hakları şehirde olduğu gibi köylerde de olmalıdır. Bizim bütün mesajımız budur. Bu haftaki çalışmalara verdikleri destekten ötürü çalışma arkadaşlarım Avukat Rahim Ezgi, Sosyolog Özlem Önder, tiyatrocu Özgür Bal ve Rabia Güllü'ye, bize bu kayıtların ulaşmasını sağlayan değerli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle hepinize saygılar, sevgiler.